Merhabalar canlarım, hoş geldiniz. Başak Burcu. Senin için niyetlendiğim bir fal kapattım. Yakın zamana bakıyorum. Şöyle neyse halınız o çıksın falınız deyip kaldırayım. Size dualarınızı edin bu arada. Elinle bir nar tutmuşsun sanki. Bunu bölüp yiyorsun canım benim. Nar bolluk bereket demektir. Hanene bolluk bereket yağacak. Darda kaldığın, sıkıntıda kaldığın maddi bir sorunun varsa bunu halledeceksin. Bir kişiden veya bir yere başvurmuş olabilirsin. Bir maddiyat bekliyorsun. Bu artık böyle sana hem de iki parça halinde gelip cebine girecek canım benim. Ve sıkıntıların neyse tek tek halledeceksin. Artık bu parayla ne yapmak istiyorsan, artık iş yerimi açmak istiyorsun, yoksa bir düzen mi kurmak istiyorsun hayatınla ilgili. Belki hani çocuklarını evlendirmek isteyen canlarım vardır. Düğün yapmak ya da askere gönderme gibi şeyler için bu parayı kullanacaklar gibi. Aile içi ortamda bazı tartışmalar yaşanıyor olabilir. Bazı durumlar canınızı sıkıyor olabilir. Üçüncü kişilerin yaptığı bir etki var burada. Evet can. Bundan dolayı karşı taraf size çok iyi davranmıyor. Baş başayken belki çok iyisiniz, çok iyi geçiniyorsunuz ama bunlar aklını karıştırıyor da bu insan sana karşı kötü tutum ve davranışlar sergiliyor. Bundan dolayı bir karışıklık yaşanıyor. Belki ayrılma, kopma noktasına geldin ama burada sen ilişkin için, sanki evliliğin için dua edeceksin ama bu insandan ayrılmayacaksın. Ama ayrıysan bu insandan, bu insan başka birine gittiyse ya da başka bir şekilde senden koptuysa bu insan onları terk edip geliyor canım. Bu tarafı boş çıkmış bak, oradan da istediğini alamamış. İsminin içerisinde C ve F harfi olan bir insandan yardım göreceksin canım benim. Artık o sıkıntılarını, dertlerini bu insan sayesinde atacaksın. Bakın Arapça harfler gibi şeyler, yazılar çıktı şu tarafta. Yani hanenize yapılan kötü bir enerji olabilir ya da büyüklerinize yapılan bir enerji, bir büyü diyelim, sizi etkiliyor olabilir. Ondan dolayı can sıkıntısı yaşıyor olabilirsin. Buna dikkat et. Dediğim gibi bazı dualar var ya, hani 7 Nas, 7 Felak, 7 Ayetel Kürsü'yü oku canım, suya oku, üfle. Evinin dört köşesine serp. Aynı sudan sen de içebilirsin. Hiçbir zararı olmaz. Duadır. Ondan sonra yararını göreceksin. Bu gibi etkiler varsa bunlar kalkıp gidecek. Atın üstünde bir kısmetin geliyor canım benim. Aynı zamanda bu muradına işarettir. Hem de bak at böyle çok hızlı şekilde geliyor sana. Muradın neyse gerçekleşecek.
Şöyle birer birer süzdüreyim. Karşı tarafla ilgili yaşadığın sıkıntılar var canım benim burada. İçinde bunu çok dert etmişsin. Belki ayrısın, küssün. Bu insanla tekrar görüşmek, bir araya gelmek istiyorsun. Bu insanla görüşüp konuşacaksın. Olayını tatlıya bağlayabilirsin canım benim. Maddiyatın adına sıkıntılı dönemler yaşamışsın. Artık bu seni çok sıkmış, üzmüş ama bu maddiyatını güçlendirmek adına sen tekrardan bir adım atacaksın. Kafandaki planların neyse bunu hayata geçirmek için uğraşacaksın. Tepeye kadar tırmanıyorsunuz bak. Buraya kadar gelmişsiniz. Zorluklarla, mücadelelerle aldığın bir zafer olacak. Bir başarı kazanacaksın canım benim. Hukuksal yönlü davaların varsa bunda da bir rahatlaman, bir aydınlığa kavuşman söz konusu olacak. Sizler için yorumumuzu yaptık. Gözlerinizden öpüyorum canım benim. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.